Bilgi Sarmal Yıldızlar Yarışıyor otuz ikili sayılar denemesini Çatur Çutur Matematik kanalında birlikte parçalamaya başlıyoruz. Bu denemeyi zamanlı ve tam sınavdaymış gibi çözüyorsunuz. Sonrasında detaylı değerlendirmeleri yapıp video çözümlerini izleyerek varsa hatalarınızı, çan soruları, varsa kısa yollarını hepsini tek tek netleştiriyoruz. Çünkü denemeyi sadece çözmek yetmez. Yanlışını nerede yanlış yaptığını bilmezsen sınavda aynı hatayı tekrar yaparsın. Kitap elinde, çözümler bizde. Beğenip abone olmayı unutma. Hazırsan siz yıldızlar yarışıyor, biz çatır çutur çözüyoruz. Başlayalım. T Y T sayılar branş denemesi bir, birinci soru. Hadi başlayalım. Yükseklikleri dört nokta iki metre olan iki plaza, soldaki dört, sağdaki altı bölme. Soldaki dört, sağdaki altı bölmeye ayrılmış. Güzel. Sol taraftaki plazanın yerden itibaren dördüncü bölmesinden başladığı yerde, yani şu arkadaştan bahsetmiş. Hadi bunu gösterelim. Şurası. Sağ taraftaki plazanın da yerden itibaren üçüncü bölmesi, yani şu arkadaş. Camları silmek üzere görevlendirilmiş robotlar var. Buraya kadar okeyiz. Buna göre robotların yere en yakın olan mesafeler toplamı, yani şu arkadaşlar istiyor. Tamam. dört nokta iki metre. Kim bu? dört yüz yirmi santim. Bu uzunluk dörttü. dört yüz yirmiyi dörde bölsem burası yüz beş santim. Peki üç tane var. Çarpı üç dersem kim olacak? üç yüz on beş. Diğerine bakalım. Bakın burası da altı parçaydı. dört yüz yirmiyi altıya bölersem kim oldu? yetmiş. Kaçlık mesafe? İkilik mesafe. Çarparsam kim oldu? yüz kırk. Bu ikisini topla diyor. Toplayınca ne geldi? dört yüz elli beş santim. Kim bu? dört nokta elli beş metre. Var mı öyle bir şey? Devam. İkinci soru. Bir market zinciri ana dağıtım deposunda yüz yirmi sekiz tane şubenin her birine beş bin. Hemen yazıyorum. yüz yirmi sekiz şubenin her birine beş bin. yüz kırk dört tane şubenin her birine de iki bin beş yüz. yüz kırk dört şube iki bin beş yüz gönderilmiş. Buna göre ana dağıtım deposundan şubelere gönderilen paketlerin toplamı kaçtır? Bu arkadaşları topla diyor. Şimdi bakalım. yüz yirmi sekiz dediğim arkadaş iki üssü yedi. Peki beş bini parçalarsam beş üssü dört çarpı ikinin küpü. yüz kırk dört on altı çarpı dokuz iki üssü dörde üçün karesi. iki bin beş yüz kim olacak? beş üssü dörde ikinin karesi. Peki düzenleyelim. iki üssü on, beş üssü bu arkadaş iki üssü altı çarpı beş üssü dört çarpı üçün karesi. Toplamlarını istemiş. Ortak olanlar kim burada? Bir beş üssü dört var. Bir de iki üssü altı var. Burada kaç tane kaldı? altısını alırsam dört. iki üssü dört. Burada kim kaldı? İkisini aldım. üçün karesi. on altı, dokuz, yirmi beş, beşin karesi. Düzenlersem beş üssü altı, iki üssü altı, on üssü. Var mı öyle bir şey? Devam. Üçüncü soru. bir, iki, üç, dört, beş, sekiz sayılarından dört tanesi. dört tanesi. Tamam. Her bir kutuya farklı bir sayı gelecek şekilde yazıldığında elde edilen ifade birden büyük bir tam sayı eşit oluyor. Büyük. Tamam. Buna göre kutuların içine yazılmayan iki sayının çarpımı kaçtır? Şimdi gençler, şimdi burada deneme yanılma yapmaktan başka bir şansınız yok. Ha, şıkları parçalayıp da yapabilirsiniz ya da ifadenin içerisinden sadeleşen arkadaşa bakacaksınız. Yani denemeden çıkartamayız. Neye bakalım şimdi? Aşağısı çarpım durumunda. Bak buradan bir çarpı üçü alsam. Buradan da sekiz ve dördü alsam. Kim geldi? Kök on ikiye kök üç. Kim oldu? iki. Büyük bir. Sağladı mı? Sağladı. Tek de bulmuş olmam şansım. Tek tek deneyecektim ama toplamlara baktığım zaman da sadeleşen ifadeler lazımdı bana. O yüzden bunu seçtik. Başka bir esprisi yok. O zaman kimleri kullanmadık? Burada iki. Burada kim kaldı? beş. Ne istiyor? Çarpımı. iki çarpı beşten kimmiş? Devam. Geldik dördüncü soruya. A B ve iki B iki basamaklı, A B dörtte üç basamaklı. Tamam. Her gün A B dört soru çözen Aysu yirmi beş gün boyunca soru çözmüş. Aysu ne yapmış? A B dört tane soru çözüyorum yirmi beş gün boyunca. Peki Bensu ne yapmış? Her gün B A tane soru çözmüş yetmiş beş gün boyunca. B A tane soru çözmüşüm yetmiş beş gün boyunca. Ne kadar fazlaymış? yirmi beş fazlasıymış. Tamam, düzenlersek şimdi bu arkadaş. A B dört çarpı yirmi beş eşit B A çarpı yetmiş beş artı yirmi beş. Şurası yirmi beş değil iki B'ymiş. Hemen düzeltelim. Ama zaten yirmi beş gelecek. Çünkü ifadeler beşin katı. Şimdi dikkat edin. Bu arkadaş yirmi beşin katı. Bu arkadaş yirmi beşin katı. O zaman bu arkadaş da yirmi beşin katı olmak zorunda. B otomatik kimmiş? beş. Düzenlersem her tarafı önce bir yirmi beşe bölersem kim geldi? A kim geldi? B'yi de beş bulmuştuk. A beş dört kaldı burada. Eşittir. beş A çarpı buradan üç geldi. Artı bir. Düzenlemeye devam edelim. yüz A artı elli dört, yüz elli artı üç A artı bir. Ne oluşacak burada? doksan yedi A eşittir elli dört. Burası yüz elli bir. Diğer tarafa atarsam doksan yedi kaldı. A'mız da kimmiş? Tamam.
B'yi de bulduk, A'yı da bulduk. Neyi soruyor? Aysun'un yirmi beş gün, yani şu arkadaşı istemiş. Ne oldu? bir, beş, dört çarpı yirmi beş. Çarpınca kim geliyor? üç bin sekiz yüz. Var mı öyle bir şey? Devam. Beşinci soru. Annesinin kendisine verdiği T L türünden çift sayı olan bir para. Tamam. Elimizdeki paramız çift sayı. Selim markete gitmiş. Aşağıda verilen alışveriş listesinde işaretli olan ürünlerden bir tane alıyor. Cebinde kalan para da tek sayı. Şimdi işaretli ürünler kimler? Ekmek almış, makarna almış, süt almış, su almış. Bunların toplamı kim yapıyor? X, iki x, x'ler gitti. üç x mi kaldı? Şurada bir üç x kalmış. Y'lere bakacak olursam ne var? iki y, dört y. üç y de burada var, yedi y. Artı yedi y. Şimdi soruya baktığımız zaman bu arkadaşın kim olduğunu söylemiş. Peki tüm parasını ne vermişti? Çift. Harcamayı yaptıktan sonra o zaman kalan paranın da kim olması lazım? Tek mi? Güzel. Buna göre ürünlerden her birinin fiyatı tek ya da çift sayı olduğu bilindiğine göre hangisi kesinlikle tektir? Şimdi biz burada neyi yakaladık? Harcama yaptığımızda kullandığımız paramız bu. Tamam. Kalan paramızın da tek olduğunu biliyoruz. üç x artı yedi y tek sayıysa tekken çift olur, çiftken tek olur. Yani x ve y ile alakalı net bir bilgimiz yok. A şıkkı ne diyor? Bir paket sütün fiyatı. Bakın süt x artı iki y'den oluşuyor. X ile ilgili bir bilgim var mı? Yok. İşaretli olmayan ürünlerin toplamı. Yani dört x artı y bu çift ama y ile ilgili bir bilgim yok. Ekmeğin fiyatı x. X ile ilgili bir fiyat bilgim yok. İşaretli ürünlerin fiyatlarının çarpımı. E çarparsam bu arkadaşların çift olduğunu biliyorum. Ama soru benden teki istiyor. Ne istiyor? İşaretli ürünlerin toplam fiyatı. Zaten bunu ne bulmuştuk? Var mı öyle bir şey? Altıncı sorumuz. En kenarlı bir çokgen içine yazılan rakamları farklı üç basamaklı bir doğal sayı. Hemen şu rakamları farklı olanı işaretleyelim. Sembolün değeri sayının toplamının n ile bölümünden kalana eşit. Böyle bir şey yapınca da birlik sembol. Örnek demiş üç yüz on iki diyor. üç artı bir artı iki şekil dörtgen. Yani altıyı dörde böldüm. Kalan kim? iki. Birler basamağıyla aynı mı? Aynı. Bu da iki. Kalan da iki. Hikaye bu. Buna göre sembolleri birlik sembol olduğuna göre A artı B toplamının en büyük değeri nedir diyor. Şimdi başlayalım. üç artı A artı dört. Şekline gel. Altıgen. Şimdi ben bu arkadaşı altıya böleceğim. Dikkat ederseniz A yerine yazabileceğim en büyük rakam dokuz. dokuz yazsam da toplam kaç oluyor? on altı. O zaman bölen kısmı ikiyi geçemez. Yani bölen ya bir ya iki. Şimdi buna göre bakacak olursam yedi artı A, kalanın da son rakam olması lazım dört. Ya altı çarpı bir artı dörtten oluşacak ya da yedi artı A altı çarpı iki artı dörtten. E bakacak olursak on olması için A'mız ya üç. Burası kim yaptı? on altı. A'mız ya da dokuz. Tamam. Varan bir. İkinci kısma baktım. A Artı bir artı kaça böleceğim? beşe. Şimdi A artı B'nin toplamının max olmasını istiyor. Bir şeyi sen beşe bölüyorsan kalan bu arkadaşlardan biri mi? Max olmasını istiyorsa ben kalanı kim alırım en çok? dört. Tamam. Şimdi A için iki durum vardı. En büyük olanı alırsam dokuz artı bir artı B. beş ile bölümünden kalanın kaç olmasını istiyor? dört. Yani on artı B eşit beş K artı dört ise B'miz ya sıfır ya dört. En büyük değerim kim? O zaman A'mız dokuzmuş, B'miz dörtmüş. Toplamı istiyor. dokuz, dört daha kim olmuş? on üç. Devam. Yedinci sorumuz. Birer yüzü iki basamaklı sayılar olan mavi sarı küpler üst üste konulup şekildeki dizim elde edilmiş. Tamam, üste yerleştirilmiş. Görüntüler bunlar. Örneğin şekil birdeki küplerden otuz altı ve elli dört yazanı tutmuş yukarı almış. Şekil birde gösterilen yapıda iki kez taşıma işlemi gerçekleştirildiğinde üçüncü şekil. Ha, şimdi diyor ki bana bakın altta sarı var, doğru mu? Yani sen bu sekiz A'yı yukarı alacaksın. O zaman diyorum ki birinci taşıma. Altta kim kaldı? otuz altı. Üstünde kim var? bir B. Sonra kim var? kırk dokuz, elli dört, elli bir. En üstte de kim geldi? sekiz A. Sarı, mavi, mavi, sarı. Bu iki arkadaş da mavi. Şimdi son durumda üstte dikkat edin kaç mavi var? üç mavi var. Ama bizde kaç mavi var şu an? iki tane. O zaman diyorum ki ya bu arkadaşı göndereceğim ya bu arkadaşı. Buraya kadar okey. Devam edelim. Son durumda şekil üçteki yapıda daima en üstte bulunan üç küp beş ile tam bölünüyor. Tamam arkadaşım, burası beşin katıymış. O zaman iki durumu da yapalım. İkinci taşıma diyelim. Ya sekiz A artı elli bir artı kırk dokuz beşin katı olacak. Ya da sekiz A elli bir artı bir B sayısı beşin katı olacak. Hadi büyütelim. E şuraya baktığımda bu ikisinin toplamı on. O zaman son rakam beş. O zaman sıfır ya da kim olacak? dokuz. İkinci ifadeye bakacak olursam A artı bir artı B'nin beşin katı olması için A'mız sıfır ise B'miz ya dört ya dokuz. Peki bir de A'nın kim olma durumu var? dokuz. A'mız dokuz ise dikkat edin gene aynı hikaye. B'miz dört ve dokuz. O zaman B kimleri almış? dört ve dokuz değerini. Bu değerlerin neyini istiyor? Çarpımını. Tamam. biri dört, biri dokuzdu. Çarpım kaç olmuş? otuz altı. Var mı? Var. Tamam. Sekizinci soru. Aslı birden başlayarak ardışık tek sayıları boş deftere, Büşra da ikiden başlayarak çift sayıları yazıyor. Hemen bir Aslı yapalım. Tekler bir, üç, beş gidiyor. Büşra da çiftler. iki, dört, altı bu da gidiyor. Her ikisinin de deftere yazma işlemi bittiğinde Aslı'nın yazdıklarının toplamı Büşra'nın toplamından on beş fazla. Tamam. Aslı eşittir Büşra artı on beş. Büşra'nın defterinde yazılan toplam sayı adedi Aslı'nınkinden bir eksik. Ha, şimdi bakın Aslı'nınkinden bir eksik. Şimdi tek sayı formu birinci sayı, ikinci sayı, üçüncü sayı. Sonuncu adam kim olacak? iki n eksi bir. Birinci sayı, ikinci sayı, üçüncü sayı. bir eksikse normalde bunun bitişi kimdi? iki n. O zaman ne ile bitecek? iki n eksi iki ile. Sayı adetleri aynıysa tam karşılığı kim olacak? iki n eksi üç. Aradaki farkın da kaç olduğunu vermiş bize? on beş. Şimdi taraf tarafa çıkarırsam A eksi B'ye bakalım. Bu arkadaş eksi bir, eksi bir, eksi bir, eksi bir. Yani kaç tane eksi bir var? Burası n'inci arkadaş, burası n eksi birinci arkadaş. Ne oldu? Eksi bir çarpı n eksi bir tane. Dışarıda kim kalmıştı fazlalık olan? iki n eksi bir. Toplamın kaç olduğunu söylemişti bize aradaki farkın? on beş. Hadi düzenleyelim. Eksi n artı bir, iki n eksi bir, on beş ise gitti bu arkadaşlar. N kaçmış? on beş. Güzel. Buna göre Aslı ve Büşra'nın yazdıklarının toplamı, yani A artı B istiyor. bir, iki, üç tutup da n'e de en son on beş verirsem iki n eksi birde on beş verdim. Sayı kim oldu? yirmi dokuz. Yani birden yirmi dokuza kadar olan arkadaşların toplamını istemiş. yirmi dokuz çarpı otuz bölü iki sadeleştirdim. on beş. Ne geldi? dört yüz otuz beş. Var mı öyle bir şey? Var. Devam. Oo, çok tatlı. Diyor ki birden kırka kadar ardışık sayılarla numaralandırılmış ön yüzünde dört mavi renkli bulunan kırk tane kart var. Tamam. Dörder mavi renkli bunun gibi kırk tane kart varmış. Tamam. Ön yüzleri görünecek şekilde sıra sıra dizilmiş. Bir numaralı karttan başlamak üzere. Ne diyor? üç tane A, iki tane Y, iki tane T. Yani yedili grup var bende. Bu şekilde oluşturmuş. Verilen düzende tekrar edecek şekilde mavi renkli karelere yazıyoruz. Yazdık. Kim istiyor? otuz yedinci kartın görüntüsü. Bakın burada bir sürü durum yapabilirsiniz ama benim kişisel görüşüm şu. yedinin katlarıyla gelecek ve her seferinde dörtlü bir kalan oluşacak aslında mavilerin adedi. O zaman ben otuz yediye bakacağımı otuz altıncıya bakarım. Bir küçüğü. Niye? Çarpı dört dersem bu arkadaş kim? yüz kırk dört. yüz kırk dördü yedişerli harflere bölersem dikkat et. Son kalan kart kaçıncı? Dördüncü. Yani otuz altıncı kartı bitirdin. Aynı arkadaş geldi, dikkat et. Tam bölündü. otuz yedinci kart bu arkadaştan sonraki. Yani kim o? Y T T A. Var mı öyle bir şey? Var. Bakın burayı bir kez daha yineliyorum. otuz yedinciyi niye almadım? Kalan dörtlü olması için otuz yediden önceki ilk adama baktım. otuz altı çarpı dört her biri dörtlü gruptu yüz kırk dört. yedişer devriye diyordu harfler. Bu şekilde yedişerli kaç grup var? yirmi tane grup oluşturdum.
Kalanın kaç olduğunu biliyorum. dört. Tam bu arkadaşı bitirdikten sonra bir sonraki arkadaşa kalan ifadeyi istemiş. O da kim? Y T T A. Devam. onuncu soru. Kenar uzunlukları şu arkadaşlar olan çevresi yüz seksen dört. Hemen bakalım. iki çarpı x artı yirmi artı iki x artı otuz. yüz seksen dörtten büyük vermiş. Düzenleyelim. üç x artı elli büyük doksan iki. üç x büyük kırk iki. X büyük on dört. Bu biçimdeki bir tarla kenar boşlukları x metre olan şu kareyle çevrelemişim. Güzel. Modellemesi yukarıda verilen tarlanın çitleriyle birinin çevresinin uzunluğu metre cinsinden alacağı en geniş aralık. Yani bu karenin oluşturacağım x'in çevresinin en geniş aralığını istiyor. Arkadaşlar bakın burası yirmi değil mi? Karenin bir kenarı x değil mi? O zaman x kesinlikle kimden küçük? yirmiden. Burada kimden büyük? on dört. Yani on dörtte kim arasındaymış? yirmi. Çevre istiyor. Çevre bunun dört katı. dört ile çarparsam elli altı ile çevre kim arasına sıkışacak? seksen. Var mı öyle bir şey? Bu soruyla da testi tamamladım. Buraya kadar olan kısımda aklınıza takılan herhangi bir şey varsa yorumlara mutlaka yazın. Beğenip abone olmayı unutmayın. İyi çalışmalar.